Sevgili sporcular, performansınızı arttıracak çok önemli bir teknikten bahsetmek istiyorum. Performans rutinleri. Performans rutinleri nedir? Sporcuların müsabakadan önce uyguladığı mental, tekniksel, taktiksel detaylardır. Bunun yanında malzeme seçimi, uyku, seyahat gibi durumlarda rutinleri oluşturuyor. Tabii ki biz burada sporcularla çalışırken bir takım mental rutinler oluşturuyoruz. Bunun faydaları neler oluyor? Sizi detaylara odaklandırdığı için kaygı ve stresi yönetmenize katkı sağlıyor. Sizin müsabakaya daha iyi konsantre olmanızı sağlıyor. Başarılı sonuç verdiği için özgüveniniz artıyor. Bu da istikrarlı şekilde başarılı performans göstermenizi sağlıyor. Örnek verecek olursak bir penaltı, bir serbest atış, bir servis atışı öncesinde sporcunun derin bir nefes alıp zihninde atışı doğru yaptığını hayal etmesi bir performans rutini. Tabii bunları biz müsabakadan bir gece önce, müsabaka öncesi, müsabaka sırası ve müsabaka sonrası olmak üzere çok farklı şekilde detaylandırıyoruz. Performans rutinleri sizin daha başarılı olup performansınızı arttırmaya fayda sağlayacaktır.